Merhaba değerli Saba Tümer. Sen ve senin izleyicilerine bugün karşımda kim var biliyor musun? Türkiye'nin et manyağı. Türkiye'nin et arızası, öyle söyleyeyim. Değerli üstadım, değerli şefim Özgür Usta. Abi bu ne ya? Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk Rafet.
<laughs> Ustam dur.
Bak şimdi bu sen sen bilmezsin, bu palamut değil. Bu bonfile.
Öyle mi?
Tabii.
Dananın gerdan.
Nereden? Göstereyim. Bir dakika dön arkana abi. Şimdi bonfile nereden çıkar?
Özgür.
Şurası antrikottur. Dur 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 devam et.
Değerli Saba Tümer görüyorsun değil mi?
Devam et. Şurası antrikottur. Buraya kadar gider. Buradan sonra kontrfileden sonra tam iç kısmında, yani böbreklere bakan kısmında böyle iki parça çıkar. Şöyle iki tanedir. Ve hayvanın en hareketsiz yeri, hatta hiç hareketsiz yeri olduğu için e, yumuşaktır. En yumuşak yeridir.
Bu mu yani? Bak şimdi bir dakika dur. Buradan bir püf noktası vermem lazım.
Dur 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 dur.
Efendim et böyle mi alınır? Derisini görüyorsun, siniri görüyorsun. E şimdi bunu adam çöpe attıktan sonra etin etin kilosu ne kadar biliyor musun kardeşim?
Bak tek par çöpe. Bir dakika bir dakika ver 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 ver.
Etin kilosu ne kadar biliyor musun?
Buraya, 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 buraya çöpe atılır mı abicim burası?
He.
Sen burasını böyle yapacaksın.
Niye sıyırmadın? Düzgün sinirini çıkarmadın?
Bak burası bir kere bir bak ne dinle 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 dinle.
Ya sen etin sinirini almayı bilmiyorsun ya.
Burası elle tutmak için, tamam mı? <laughs> İkincisi şöyle alıyorsun. Burası nerede? Burası da burgerde kullanılacak artık.
Burgerde.
Burası nerede kullanılacak?
Pardon özür şefim.
Burası nerede kullanılacak?
Nerede abi?
Bunu da kaynatacağız, sos yapacağız.
Ha bunu.
Tabii. Bak.
Et suyu mu? Çocuklar için et suyu.
Tabii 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 tabii. Aynen. Şimdi suyunu nereden yapıyoruz?
Evet.
İyi sordum, bak bunu da söyleyeyim. Bir kere dana ya da kuzunun incik kemiklerini kaynatarak yapıyoruz.
Evet.
Hafif böyle içerisinde et olursa ben mesela bu parça sinirlere hiç atmam. İçerisine muhakkak atarım o incik kemiklerin içerisine. O sinirler yumuşadıktan sonra şöyle hafif sıyırırsınız. İçerisinde et kalır. Siniri de atarsınız artık o noktadan sonra çöpe. Şimdi bunları ne, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Şimdi abi bak burası, bunlar da tabii ki kullanılacak ama biz bunları daha çok ne bileyim şöyle şaşlık diyoruz biz mesela.
Evet.
Şöyle ince ince dilimliyoruz, tamam mı?
Evet. Tamam.
Birazcık krema çırpın, köpürsün. İçerisinde kimyon, tuz, normal hiç marinasyonu kullanmıyoruz. Sadece bu marinasyon, bu terbiye için birazcık soya sos, çok değil. Bir çorba kaşığı karabiber ve kırmızı soğanları kesin. Yuvarlak yuvarlak marinasyonun içerisine gömün. Sonra ince ince kestiğimiz bu bonfilelerin kenar kısımlarını içerisine gömüyoruz. Bir gün sonra şişe takıp soğanlarla birlikte azıcık pişiriyoruz.
Uf.
Bakın artık pişmiş. Marinasyonunu terbiyeyle piştiği için artık ondan sonra çok pişirmeye gerek yok. Sadece ısıtıyoruz. Bunları da böyle değerlendirdik mi? Kaldı mı bize şato?
Ağzına sağlık ustam. Evet.
Şato kaldı mı? Bir döküm tava lazım. İyice ısınacak.
İyice ısınacak.
Bir ızgara.
Döküm ızgara tavamız.
Döküm tava. Evet.
Izgara demir döküm tavamı Özgür ustam. Şöyle.
Bunu açıyorum şimdi.
Evet, yardım edeyim mi? Evet.
Ocağı yakabilirim canım, o kadar yeteneğimiz var.
Evet şefim. Ee,
Şimdi bak bu iyice ısınacak. Şuradan zeytinyağını ver bana.
neden neden ısınacak?
İyice yüksek ateşlere gelmesi lazım ki dışını mühürleyeceğiz.
Yani et için mi, tavanın mı iyice ısınması lazım?
Tava iyice ısınacak.
Heh.
Hiç yağ koymuyoruz tavaya. Ver şeyi.
Evet, ne vereyim şefim?
Zeytinyağını ver.
E daha yeni hiç yağ koymuyoruz dedi.
Zeytinyağı. Çok az şu sırtına, bu taraf yağlı ya.
Ha, okşayacağız.
Buraya gerek yok. Hafif, çok az. Koysak da olur, koymasak da olur ama önemli değil. Şu sırtı yağlı olduğu için hiç bu tarafına yağ sürmüyorum. Şurasına. Tuz atmıyorum.
Evet.
Ya bak şimdi atmak yanlış olmaz.
Neden tuz atmıyorsun?
Bunun içerisinde tuz attığımız anda tuz içerisinde işleyecek, dibine doğru gidecek ama tuz gittikçe etin dışına su, çık- su çıkacak.
Evet.
Etin suyunu kaçıracak.
Hmm.
Suyunu kaybedecek. Suyunu kaybeden et sert, sert olur. Ama şöyle bir artış olur. Şimdi atarsam içerisine tuz gideceği için merkezine kadar her tarafına tuz işlemiş olur. Biraz daha lezzet artabilir.
He.
Ama ben sonrasında koymayı tercih ediyorum. Eti mühürlemek dedim. Kaçırmayın orayı. Eti neden mühürlüyoruz? Etin içerisinde su var. Su nerede? En çok yağ hücrelerinin içerisinde. Şimdi bunu eğer biz mühürlersek, yani tamamen dışını kızartırsak hızlıca, içindeki su dışına kaçamayacak. Kaçacak yer bulamayacak. Kaçacak yer bulamayınca su içinde kaldığı için etimiz yumuşak olacak ve lezzetli olacak. Eti bak kasabınızdan alırken eğer etinizi dövmeye kalkışırsa önce siz davranın, kasabınızı dövün. Çünkü eti döven etin katilidir. Eti dövmeyeceksiniz. Yani eti ezerseniz, döverseniz bütün suyu gider. Eritiyorsun ama yakmıyorsun. Yapabilir misin? Tereyağını. Eriteceksin ama yakmayacaksın. Yapamazsan söyle.
Yaparım ustam.
Hadi bir dene bakalım. Şimdi evet, şimdi artık pişirelim mi?
Pişirelim ustam.
Bak önce yağlı tarafı pişirelim.
Hani?
Hadi şöyle yapalım. Şimdi bu ızgara tarafında etimiz yakışıklı çıkacak.
Evet. Evet.
Güzel çıkacak. İzler oluşacak. Ama bu taraftaki et daha güzel pişecek.
Evet. Niye?
Neden? Çünkü yüzey düz olduğu için tam bir mühürleme olacak.
He.
Burada aralarında birazcık kalacak.
He.
Çok önemli mi? Çok ufak bir nüans ama önemli.
Evet.
Benim için önemli. Ben e, bu tür şeyler teppanyaki daha çok tercih ediyorum. Şato yaparken.
Şefim ne durumdayız?
E, tamam, hepsini mühürledik. Bak görüyor musun?
Oy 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 oy.
Bak. Şurada da görüyorsun. Burası, bu yüzey tam mühürlendi.
He.
Bu yüzeyde şuralarda boşluklar var. Çok önemli mi? Tabii ki çok önemli değil.
Iz, ız, ızgara izi.
Tabii. Şimdi birazdan onu keseceğiz.
Evet. Öyle mi?
Tabii. Evet.
Evet Özgür Ustam.
Hazır artık. Alıyorum, tahtamı alıyorum.
Hazır mı? Şimdi ne yapıyorum?
Şimdi sen Rafet, anneannem bile biliyor şunu.
Heh.
Şu tereyağın üzerinde köpükleri niye almadın?
Bak şimdi ya, tereyağın üzerinde köpük aldıktan.
Karıştırıyorsun oradan, hiç yani umurunda değil abi. Şunu, şu köpükleri alsana şunu.
Arkadaşım tereyağın üzerinden köpüğü aldıktan sonra bir tereyağın ne anlamı? Bütün lezzet, bütün lezzeti attı ya.
Al abicim, o hayır, o ayranını almak denir onu. Ne lezzeti.
Olmaz.
Bak şimdi ver.
Ben o söylemeden önce ben alsam bir dünya kulp takar.
Bir de şurayı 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 evet evet temizle.
Temizleyeyim mi?
Bugün çırağını da yaptım.
Peçeteyle temizlesen yeter.
Vallahi çırağını da yaptım bugün. Şefim hazır.
Tamam, güzel.
Ne yapayım?
Şimdi gene aynı şekilde sonuna kadar kızacak. Gördün mü? İçerisi gene bildiğin gibi pişmemiş, çiğ değil mi?
Öyle mi?
Şunu al bakayım, şu tuzu.
Hangisini?
Tuzu, deniz tuzu.
Tuzu. Aldım ustam.
Sık üstüne.
Sıkayım mı?
Yani değirmen yapacaksın ya, ona sıkmak diyoruz biz. Sen esasında biz aşçılar, biz aşçılar, biz aşçılar böyle diyoruz.
Ya hep ben, hep ben, hep, hep ben, hep. Ya bir, bir kere de sus.
Bilmiyorum siz nasıl diyorsunuz. Hadi devam et. Rafet, artık bunun altını kapattım, tamam mı?
Hazırım. Kapattın.
Hadi. Atıyorum.
Evet. Ne yapıyorum?
otuz saniye sonra çeviriyorsun altını.
Çevireyim mi?
Çevir çevir çevir.
Yapıştı bunlar.
Sen yapışmaz, merak etme.
Heh.
Şimdi tereyağını döküyoruz.
Of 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 of.
Tamam mı? Tereyağını niye döküyoruz? Et yağsız.
Arkadaşım kolesterolü, kolesterolü bir gün aldın götürdün böyle ya.
Biraz bak. Sadece üzerine döküyoruz. Merak etme, bu ekmek değil.
Of.
Yağı emmez. Hemen bir tane tahta ver bana.
Heh.
Evet abi, şimdi hemen topluyoruz.
Bunun hepsini ben mi yiyeceğim?
Yok abi, sen bakacağım, ben yiyeceğim. Bak of çok o.
Ben sadece küçük bir parça almak istiyorum.
Rafet, onları toplasana.
Çünkü senin gibi göbek yapmak istemiyorum ben.
Rafet. Bak canım, bak gel gel yaklaş.
Canım. Bir dakika, al bunları dedin. Bunları bir alayım.
Gel al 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 bir göstereyim bak gel. Bak. Şöyle tuttuğun zaman kendiliğinden ayrılır.
Nasıl?
Tamam mı?
Bakayım.
Bak. Tamam mı?
Ya birazcık kibar olur musun? Allah aşkına ya. Birazcık kibar olur musun ya? Lütfen ya. Şu muydu benim etim?
Ya fark etmez, al.
Tuz attın mı buna?
Attım attım, güzel. Oo iyi iyi.
Muhteşem.
Nasıl yumuşak değil mi?
Tek kalem. Değerli ustam, ayaklarına sağlık. Değerli Saba Tümer, bugün Özgür Usta'nın et pişirme teknikleri ve etin püf noktasından bahsettik. Çok teşekkür ederim Özgür Ustam, ayaklarına sağlık.
Afiyet olsun.
Muhteşem bir etti. Facebook sayfamızda başlatmış olduğumuz yarışmamız devam etmekte. İnanılmaz güzel birbirinden tarifler de gelmeye başladı. Birinciye lava tencere seti, ikinciye ise lavanın, ikinci ve üçüncüye lavanın hediye çekini de hemen sizlere takdim etmek için bekliyor olacağım. Değerli Saba Tümer, iyi günler, afiyetler olsun. Çok teşekkür ederim.